Yunanistan Başbakanı Kiryakos miçotakis, Beyaz Saray temaslarının ardından geçtiği kongrede üyelere hitap etti. Miçotakis, Türkiye'yi hiçe sayan sözlerinin ardından da ayakta alkışlandı.
Mister Putin is striving to create
Hiç kimse Kıbrıs'ta iki devletli bir çözümü kabul edemez ve etmeyecek. Hava sahamız sürekli olarak ihlal ediliyor. Sizden ricam yapılacak silah satışlarında Doğu Akdeniz'deki durumu göz önünde bulundurun.
rather than decided by peace treaties.
Yunanistan Başbakanı Kiryakos miçotakis yine gerçeklerin dışına çıktı. Türkiye'yi bu kez de Amerika'da kongre üyelerine şikayet etti. Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde Beyaz Saray'da Başkan Biden'la görüşen Yunanistan Başbakanı miçotakis, buradaki temaslarının ardından kongre binasına geçti. Salona girişten konuşmasının başlangıcına kadar ayakta alkışlanan miçotakis, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerinin savunma, ekonomi ve ticaretle şekillendiğini anlattı. Birleşik Devletler askerlerinin ülkesine ait adalarda bulunmalarından övgüyle bahsetti. Yunanistan Başbakanı daha sonra bir kez daha sözü Kıbrıs sorununa ve dolaylı olarak da Türkiye'ye getirdi. Türkiye'nin Yunanistan hava sahasının defalarca ihlal ettiğini iddia eden miçotakis, adada iki devletli çözümün mümkün olmadığını da söyledi.